Kaç.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Yakın dövüşler çok iyi değil. Doldur doldur doldur.
Sen o mermiyi doldururken böğrüne saplarım ben bunu. Şöyle çok güzel.
Hadi ya. <laughs> Kaçıyoruz şimdi geriye doğru.
Bak bir de hep aynısını yapıyor. Kaçıyor. Merhaba dostlar, yeni kanalımızda yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tekrardan ordumuzun başındayız. Ve karşımda gene düşman komutan olarak kim var? Baba Bey var. Hoş geldin Baba Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, ben Bavyera Konfederasyonu, daha doğrusu Ren Konfederasyonu olaraktan Bavyeralı piyade alayıyla gördüğünüz gibi cephedeyim. 64 kişilik bir ordum var. Fransız İmparatorluğu babam yine. Daha önceki
64'e 64.
videoda olduğu gibi Fransız İmparatorluğu'yla 64 kişilik bir birliği var. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi evet, oraya konuşlanmışsın baba, ne yapıyorsun, ne bekliyorsun? Bak önde bekliyor bir de bak.
Evet, şimdi. Hayır, şimdi ben konuşlandım, bekliyorum. Bir bakayım, pozisyonu çözmeye çalışıyorum.
Ben seni görüyorum, ben seni.
Sen neler yapıyorsun?
Bak zıplıyorum.
Ben de seni görüyorum. Dürbünle bakıyorum neler yapıyorsun diye.
Evet, bir önceki bölümde sevgili arkadaşlar hatırlayacağınız üzere bazı tatsız olaylar yaşanmıştı.
Evet.
Babam attığını vuruyordu.
Tatsız olay dediğim. Ha, evet.
Tatsız olaydan <laughs> kastım bu. <laughs> Babam attığını vurduğu için ben iki turda da gerçekten büyük bir hezimete uğradım desem yanlış olmaz. Bakalım bu bölüm ne olacak?
Evet. İlk iki turda hezimete uğrattım. Üçüncü turda kendim vermiştim aslında yani.
Değil mi? Değil mi? Üçüncü turda ben tek başıma hepsini biçtim.
Dedim evet evet.
Kendim vermiştim oldu.
<laughs> Biraz öyle oldu. Biraz öyle oldu çünkü hafif aldık, evet.
Hafife aldı beni. Şimdi haydi aslanlar. 3, 2, 1 ateş. Şöyle bir siftah yapsak artık ki siftahı. Babamın şu Fransız askerlerinden birkaç kelleyi vursak tatlı olacak.
Bir bakalım.
Bak bak, sıka sıka geliyorlar.
Evet.
Babam da bizi izliyor.
Bakıyorum sen de önde koşuyorsun bir o tarafa bir o tarafa.
Askerlerimin önündeyim. Senin gibi arkalarına saklanmıyorum.
Yani saklanma değil o.
Hop güzel.
Düşmanın taktiklerini çözmeye çalışıyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Ren Konfederasyonu Fransız İmparatorluğu'nun aciz bir birliğine karşı bakalım ne yapacak. Haydi aslanlar.
Evet, devam ediyoruz şimdi. Bayrağımızı aldık. Ön cepheden geliyoruz.
Vallahi evet, babam şu an gördüğünüz gibi önde davulcusu, mızıkacısı dındırı dındın gıy gıy yapa yapa geliyor. <laughs>
En komiği de zaten o şey. Davulcuyla flüt çalan, mızıkacı, flüt çalan.
Mızıkacı hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Bari ellerinde bir tüfek olsaydı iyi olur yani.
Değil mi? Ve işin komik tarafı hücum emri verdiği zaman en önden onlar gidiyor.
Yani bir şey yapacak ki ben önde de o kendi <laughs> koşuyor.
<laughs> Haydi aslanlarım benim. Bir toplu ateş daha. 3, 2, 1, ateş.
Evet, vuramayacaksın.
Oo, evet, dağları delik deşik ettik ama vuramadık.
Vuramayacaksın.
Bir türlü vuramadık.
Vuramayacaksın dememin sebebi var.
Şimdi ikili sıra bir oluşturun bakalım. Hatta aslanlarım benim. Şöyle.
Benim de bir kısım çukurda kalmış. Bir kısım yukarıda kaldı.
Şöyle bir hedef küçültelim. Hedef küçültelim.
Böyle yaparsan çok zayiat veririz.
Biliyorum, farkındayım.
Söyleyeyim ben sana.
Yok yok, bunu bilerek yaptım. Farklı bir şey denemek için yaptım.
Farklı bir şey denedim ve
Bakalım ateş profili nasıl olacak? Tırt. Dağılın, dağıl, dağıl, dağıl. Dağılın.
bu arada benimkiler ateş etsin hemen.
Evet, babam iki bölümdür tek sıra yapıyor. Çift sıra da yapmıyor. Tamam, hadi biz de bir tek yapalım bakalım. Hadi bakalım. Hatta şöyle yapalım. Madem babam savaşı geniş alanlara yayıyor, biz de yayalım. 3, 2, 1. Ateş edin aslanlarım benim. Var mı zayiat? Yok. 61'e 61.
Zayiat yok. Hala aynı mı?
Aynen öyle. Bak babam orada hala koşuyor.
Ama benimkiler vurması lazımdı benimkileri. Şimdi patır patır indirmesi lazım. Demek ki menzil dışısın hala.
Bakalım benimkiler vurdu vallahi biraz ama aynı vurmuşuz. 3'e 3. 3 öldürme, 3 ölüm.
Evet. Garip. Yani temkinli yaklaşıyorsun. Bir önceki savaştan sonra.
Tabii ki. Bir kere ağzım yandı yoğurt yerken ve Baba Bey'e bir headshot.
Oo, evet, evet, evet.
Baba Bey'e bir headshot.
Peki neden oldu? Çünkü yaklaştım. Ama tamam, daha iyi oldu. Tüfek aldım. Şimdi geliyorum bak.
<laughs> Baba tüfek almak için ölmene gerek yok ki.
En önde koşarak geliyorum.
<laughs> Ölen bir askerden de alabilirsin.
Olsun. Ve geliyorum. Bak şimdi geliyorum.
Babamın yanına çok yakın bir mermi düştü bu arada, gördüm.
Az sonra, az sonra senin yakınına da bir <laughs> mermi düşecek.
Hadi bakalım. Hodri meydan. Gel bakalım Baba Bey. No KS kan vs. 1v1.
Hadi gel.
Güzel. 3 tane daha leh piyadesi. Gördüğünüz gibi cartayı çekti. Babam da o sırada bak silahı dolduruyor. Bak bak bak.
Dolduruyorum, evet.
Bak ben çektim. Efendi gibi geliyorum kılıcımla.
Hı.
Bak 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 bak.
Biliyorsun yakın dövüşte çok iyi değilim ama.
Of of of, hasar aldım. Hasar aldım.
Evet, gördüm.
Bak bak nasıl nişan alıyor. Hadi bakalım, vuramadı.
Oo, hadi <laughs> kaçıyoruz şimdi geriye doğru.
Bak bir de hep aynısını yapıyor. Kaçıyor. Çok yakın vurdum. Kafanın yanından geçti mermi bu arada baba.
Evet. Şimdi gel. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Silah doluyken yaklaş yaklaş.
Ama bu arada yok, şu an hala boş dolduruyorum bak.
Silah boşken kaç kaç baba. Bu da ayıp ama.
Hala boş. Sen bakıyorum da benim askerlere doğru yanaşıyorsun.
Şu senin bayraklıyı indireceğim. Şu senin bayraklıyı indireceğim.
Ya bu sefer ateş edin, ateş edin.
Şu mızıkacı gel lan buraya. Ya yapma bunu.
Oo, çok iyi ya.
Kılıcı kaldırmamla indim yalnız.
Çok iyi ya.
Kılıcı kaldırmamla indim.
Evet. Sen bayraklıyı koruyan yok mu sanıyordun?
<laughs> Sancağını düşürmedi babamın Fransız askerleri.
Eyvah. Boşa sıktık bu sefer. Haydi aslanlar saldırı.
Şimdi evet, durum neredeyse eşit, babamdan sadece bir asker öndeyim.
Az sonra bayağı azalacaksın bak şimdi.
Bu arada 3 asker öndeyim şu anda sevgili dostlar. Güzel. Galiba bir önceki bölümün intikamını alacağız babamdan. Haydi aslanlarım benim. 3, 2, 1. Ateş. Baba Bey'e hemen bir mermi hediyemiz var.
Oo, evet. Yani çok ilginç. Arkadayım. Arkadakini <laughs> vurdular. Öndekini vuracaklarını.
Hiç affetmez benim aslanlarım. Haydi bakalım koçlarım benim. Devam. Ben de görüyorsunuz en önlerinde arkadaşlar.
Evet, hemen pozisyon değiştiriyoruz.
Komutanları olarak ateş emrini veriyorum. 2 tane daha düştü. 44'e 41 hala çok çok yakınız. Birazdan muhtemelen şurada birbirimize süngülerle gireceğiz. Evet, babam çok çok yakınımıza girdi.
Evet.
Çok yakınımıza girdi. Baya yakın.
Çünkü öyle olması gerekiyor. Bu sefer bu dönem hiç vuramadık ama Allah Allah ıskaladık ya. İlginç.
Evet, babam diğer bölümdeki şeyini kaybetmiş. <laughs> Performans düşüklüğü var şu anda, görüyorsunuz, vuramıyor.
Şimdi indireceğim, merak etme. Hadi bakalım. Patır patır indirin.
Güzel güzel, benim aslanlarım çatır çatır vuruyor.
Ama neden bu sefer böyle oldu?
Ama sayı olarak hala neredeyse aynıyız. 4 asker sadece öndeyim derken 3'e düştü. Evet, 3-4 askerlik küçük farklar var sevgili dostlar sadece.
Evet. Oo, şurada gelen biri var. Sanırım bu sensin.
Yok canım.
Evet, gördüm. Gel, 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 gel.
Bak bak bak, nişan almış bana bakıyor.
Ah be.
Oh be, bayraklı düştü.
Son anda.
Bayraklı düştü.
Son anda. Son anda hamle yaptın yoksa
Davulcu da düştü. Şu mızıkacı elemanı da ben alayım. Ya hasar vuramıyorum, ordum uzak. Bu arada mızıkacı beni takip ediyor derken ben düştüm.
vurdular. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet, şu an babamdan hala üstün durumdayım. Bakalım ne olacak.
Evet.
Muhtemelen alacağım bu ele.
Muhtemelen alacağız sevgili dostlar.
Nişan. Oo, muhtemelen alacağız diyorsun da patır patır dökülmeye başladı seninkiler.
Seninkiler de dökülüyor babacım.
Bakıyoruz.
20'ye 27. Hala babamın da bir şansı var ama şu an savaş alanındaki durum benim aleyhime gibi. Pardon, benim lehime gibi, ne aleyhime gibi. Dur. Yanlış oldu.
Şimdi bir tane vuralım.
<laughs> Bak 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 babama bak bak bak.
Vuramadım.
Şu sensin değil mi?
Evet.
Gel buraya.
Kaç?
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Yakın dövüşler çok iyi değil. Doldur doldur doldur.
Sen o mermiyi doldururken böğrüne saplarım ben bunu. Şöyle çok güzel.
Hadi ya. Bu sefer sanki evet. Oo, çok azalmışız.
23'e 17. Hala bir ihtimal şansı var babamın. Babamın sancağıyla öldürecektim.
Oo, evet, evet, evet.
Babamı sancağıyla öldürecektim. Baba Bey Zonko'ya headshot çaktı.
Evet. Evet.
Tatsız. Çok tatsız oldu.
Evet. Çok güzel oldu yalnız.
<clears throat> Bu arada birazdan askerlerin mermileri bitecek. Benimkilerde 5'er 6'şer mermi kalmış. Seninkilerde de durum aynı muhtemelen. Süngüyle gireceğiz birbirimize gibi.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
Haydi bakalım gel istiyorsan buyur Hotri meydan.
Şu gelen sensin galiba. Az önce. Of.
Baba Bey düştü. Güzel. O gelen benim aynen. Bir gece ansızın gelebilirim.
Bu bölüm evet.
Şöyle. Ya gene mi çok uzaktasın? Şu çok uzaktasın olayı.
Sayımız azalmış. Evet, çok uzaktasın olayı hiç iyi değil.
Evet, o biraz saçma bir durum. Aslında mantıklı da.
Ah.
Çünkü online serverlarda millet böyle tek başına gidip herkesi biçiyor bazen.
Ateş et devam.
O yüzden böyle bir şey yapıyorlar.
Yani ondan dolayı yani.
Aynen. Son 6 mermi. Benim askerlerimiz muhtemelen bir iki mermisi kaldı.
Aa, olamaz bu ya.
Babam yine düştü.
Abi sırtımda var.
Mermim mi bitti?
Mermi mi bitti? Anlayamadım. Dur bakayım.
Sıkmıyorlar çünkü.
Şimdi anlayacağız onların nesi var.
Evet, mermileri bitti.
Evet, mermi.
Benimkilerin de mermileri bitti arkadaşlar.
<laughs> Mermi.
O zaman Hotri meydan. Buyurun Baba Bey, buyurun.
Hadi bakalım. Yani buyurduk da <laughs> sayı olarak üstünsün sen şu an.
Artık ben diğer bölümde tek başıma hepinizi biçtim.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Hala mermisi olan var yalnız bir iki kişi.
Evet.
Yazık gariplerim, onlar şey dolduruyor.
Kimin?
Şöyle, evet, gördüğünüz gibi babamın minik ordusu, orducuğu daha doğrusu atağa kalktı.
Derken <laughs> taktiksel olarak şu sağ
Haydi aslanlarım benim. <clears throat>
taraftan
Bak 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 nasıl geliyorlar, nasıl geliyorlar.
Şu öndekine, şu sensin galiba. Ne oldu, geri çekildim ben. Ben de mermisi var dedim birkaç kişinin öyle deyince. Ya şu bayrakla işleyeceğim ben şimdi. Gel gel gel.
Şöyle Baba Bey'e bir iadeyi ziyaret yapalım.
Oo.
Önceki bölümlerde yaptığı hareketlerden dolayı, <laughs> önceki bölümlerde attığı headshotlardan ve zayiatlardan dolayı hücum emrini de verdim.
<laughs>
Ve son düşman askerlerine şöyle bir öldürelim. Baba Bey'i bir kere daha öldürdüm.
Oo.
<laughs> Ve bu bölüm zafer nidalarının ilki bizim için yükseldi.
Evet, bu sefer neyse şansımızı ikinci turda deneyeceğiz şimdi.
Evet, bu turu da kazanırsam bu sefer erkenden ben yenmiş oluyorum sevgili dostlar. Bakalım ne olacak?
Üçüncü tur eğlencesine olur artık.
Aynen, sen muhtemelen benim yaptığım gibi istiyorsan direkt saldır. Hemen ben de onları biçeyim. Ben biraz daha eğleneyim en azından.
Diyorsun.
Aynen öyle. Şimdi emrimle ateş et emrini verdim. Şuraya bir konuşalım bakayım aslanlarım benim.
Evet, az önce yani biraz şeyde kaldık herhalde, uzakta mı kaldı anlamadım yani.
Bilemiyorum. Belki de askerlerinin nişan alma yeteneği o kadar iyi değildir babacığım.
Biraz yaklaşayım. İyiydi bunların ki. <laughs>
Evet, şimdi ilk turu kazandık.
Bak flütçüm beni takip ediyor.
Bakıyorum şu an babama ama göremedim. Neyse. Şöyle bir herkes ateş etsin. Bu arada ben bir kill aldım galiba. Ama yok, total öldürme ve ölümü gösteriyor. Şu an 64'e 63. Evet, bir tane almışım ben. Oyunun...
Evet, biz de bir ateş serbest diyelim ve biz de bir tane alalım ve headshot.
Evet.
Gördüğün gibi.
Herkes ateş etsin. Buyur babacığım. Şöyle bir iade ziyarette bulunayım ben sana.
Şimdi aynı şekilde biz de devam ediyoruz.
Şimdi evet. Babamın mızıkacısı şurada. Babam nerede acaba? Ha, önde gördüm. Gördüm, gördüm.
Önüm bak sıkıyorum.
Gördüm babamı. Güzel. Birer ikişer birer ikişer düşürüyorum. Birer ikişer birer ikişer düşürüyorum. Bu Bavyera piyadeleri fena değilmiş yalnız ya baba.
Düşenleri saymıyorsun galiba. Fena değil, evet. Demek ki şeye göre değişiyor.
Beğendim. Tabi tabi.
Oo evet.
Oo.
Çok fena oldu.
<laughs>
Çok fena oldu.
Hadi bakalım.
Hemen pozisyon değiştiriyoruz.
Şimdi. Şöyle yapacağım. Aslanlarım benim. Ya da dur, yapmayacağım. Yok yok, yapmayacağım. Öyle bir çılgınlık yapmayacağım.
Öyle yapalım biz de bir değişiklik yapalım.
Öyle bir çılgınlık yapmayayım. Şöyle bir çılgınlık yapayım.
Tek sıraya yapayım, dağıl diyeyim. Bir ilerle diyeyim. Ama ilerledikçe de seninkilerin atış menziline girdik.
Biz de ilerliyoruz babacığım. Bize bir adım gelene biz de bir adım gidiyoruz.
Bakıyorum seninkiler sürekli dolduruyor hiç. <laughs> Gelen yok.
Affetmeyiz. Geldim geldim az önce bir 10 adım ileri geldim.
Haydi aslanlar.
Bakıyorum.
3, 2, 1 ateş.
Iskaladın galiba bu sefer.
Aynen öyle vallahi hiçbir şey vuramadık.
Evet şimdi evet sıra bizde. Evet ateş edin bakayım koçum. Hadi. Oo çok iyi.
İki tane düştü. Şimdi şöyle dürbünümle of of of.
Bir tane düşürdüm. Of of of. Of benim aman Allah.
Aman aman. Aman aman. Ali Rıza Bey.
Leblebi gibi.
Tatlar kaçıyor.
Leblebi gibi.
Tatlar kaçıyor şu an.
Evet. Evet sıra bende. Bak şimdi bak. Oh bak şimdi sıraya bak. Bak bak bak. Dökülenlere bak. İyi bak.
Dur dur. Elma armut mu döküyorum? Bir dakika bir dur.
Ha, ben çok uzaklaşmışım yani.
Gel gel yaklaş. Gel gel buyur.
Ama hani ben o zaman şey yapamıyorum değil mi? Zayiat veremiyorum.
Yok. Saldıramıyorsun o zaman. Ben şu dandik tabancayı bir atayım. Şuradan aslanlarımın, şehit olan aslanlarımın bir tanesinin fişeğini ve tüfeğini alayım.
Biz de pozisyon değiştirelim.
Haydi aslanlar.
Sağ kanattan, sağ kanattan ilerleyelim.
Güzel.
Oo, oo benimkiler hem ateş ediyor hem şey değiştiriyor, pozisyon değiştiriyor. Gördüğün gibi.
Şimdi ben arkadaki askerlerimi biraz öne alacağım. Onlar biraz savaşın dışında kalıyor gibi tepenin öbür yamacında. Şöyle.
Az önce benim sana dediğim oydu.
Olabilir.
Bir yerden çek.
Şu an yükseklik avantajı bende ve şöyle seri ve Baba Bey'in de dahil olduğu bir kill streak.
Oo.
Güzel. Güzel. Ayberk bunu beğendi. <laughs> Ayberk bunu oldukça beğendi.
Şimdi bir tane de ben vurayım buradan. Evet.
Şöyle.
Baba Bey vurdu gördüğün gibi.
Oo vallahi indirdi bir tane. 3, 2, 1.
Ya dedim sana.
Haydi aslanlar. Hoho. Güzel.
Bu ara bizimkiler de indiriyor yani.
Seninkiler de indiriyor da sayı olarak hala üstünüm güzel. Bak babam şu herhalde kesin evet.
Biraz.
Ayrı ayrı geziyor. Silah dolduruyor.
Evet dolduruyorum <laughs> şu an.
Haydi aslanlarım.
Belki bir tane daha askerlerime yardımcı olurum. Of olamaz ya.
Demeye kalmadan gördüğünüz gibi <laughs> babam kumun yumuşak ve sıcak zemine dayanamayıp kendini yere bıraktı.
Olamaz ya. Evet bir tane daha vuralım şuradan. Nişanımızı aldık. Evet.
3, 2, 1.
Şurası
Haydi aslanlar.
vuramadık.
Ölen kardeşleriniz için, yanında şehit olan kardeşin için sık.
Tamam. Hemen tüfeğimizi dolduruyoruz.
Evet 32-35. Babam bu arada sağlam comeback yaptı. Az önce çok daha fazlaydı fark. Babam sağlam comeback yaptı. Şöyle hemen birkaç kill alıp durumu eşitlememiz lazım derken 32-32.
Oo, hemen evet döküyoruz döküyoruz.
Şu saatten sonra emir vermeyeceğim. Herkese atış serbest emrini verdim. Bak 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 bana nişan alıyorsun değil mi?
Bak sana değil.
Ben biliyorum seni.
Ah sana değildi. İnan ki sana değildi.
Gel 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 buraya gel.
Gel. Gel.
Evet, 29'a 29 sürekli eşit gidiyoruz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi birazdan mermiler bitince muhtemelen gene bir süngü muharebesine kalacağız gibi gözüküyor.
Büyük ihtimalle olabilir.
Gene çok yakın attım ya. Çok yakın atıyorum ama vuramadım bir türlü ya. Bak bak, geri mi gidiyorsun sen?
Ya o taktiksel tabii ki yani geri gitmeler falan.
Bak bak, adım adım kaçıyor. Bak bak bak, nişan almış benim aslanlarıma.
Ah be vuramadım.
Haydi aslanlarım benim, alacağız. Hadi alacağız. 27.
Bu eli almam lazım. Kaça kaç bakalım. 27-29. Güzel.
Şöyle yapalım hemen.
Vay, taktik değiştiriyorsun. Konum değiştiriyorsun.
Taktiğe taktik babacım. Taktiğe taktik.
Konum değiştiriyorsun.
Herkes bir ateş etsin bakalım. Güzel bir tane indirdik. Haydi bakalım. Şimdi bak bak, bana nişan alıyor.
Sana alıyordum ama vazgeçtim.
Ne oldu?
Şurada başka bir piyade vurayım.
Heh, tamam, başkasını vurdu.
<laughs> Yok vuramadım. Oo, hasar aldım.
27'ye 27. Evet, bu round bayağı çekişmeli oldu sevgili dostlar, yalnız şaka maka.
Evet. Bir indirelim bakalım.
Hazır mıyız aslanlarım?
Hala nişan.
Doldurun doldurun doldurun. Ateş.
Ben de dolduruyorum şu an.
Kaç mermi kaldı? 24 bende var. Muhtemelen benim adamlarımda da 20'şer tane falan var. Daha bayağı bir mermimiz var.
Evet, ateş serbest. Oo, indir indir indir.
Oo, iki tane daha düştü.
Düşür düşür düşür. Çok iyi. Bir tane de ben şimdi düşürürsem şurada.
Güzel. İki tane de biz düşürdük. 25'e 25. Babam bir vuruyor, ben bir vuruyorum. Babam iki vuruyor, ben iki vuruyorum. <laughs>
Ben vuruyorum derken sen hiç vurduğunu göremiyorum ama bak altta sürekli beni gösteriyor ve ben de vuruldum şu an.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, babam tam bunu söylerken headshot yedi.
<laughs>
<laughs> Babacım, diğer turda attığım sana son mermiyi de unutmayalım.
Mermi?
En son az önceki tur. Az önceki tur. Benim galip olduğum tur. Şöyle.
Evet, şimdi bakıyoruz biz de bir pozisyon değişikliği. Evet.
Evet, şu an babam benim çevremde.
Şimdi
Ben babamın çevresinde dönüyoruz resmen.
bir ateş edeyim bakayım. Vuramadık.
Ben uzak mesafe pek sevmiyorum.
Şimdi
Ya az önce tamam bir headshot attık sana da çok sevmiyorum mermimi boş harcamayı. Evet, 23'e 24.
evet.
Baba Bey bir canlıyla bizden önde şu an için. Şu an için tabii ki.
Şöyle aslanlarım benim, bir şuraya geçin bakayım.
Evet, onlar bir pozisyon alsın. Bak şimdi nasıl vuruyorum onları.
Çok kötü ateş ediyorsunuz be. Çok kötü ateş ediyorsunuz. Evet, sıkacak mı diye bekledim.
Evet. Evet.
Evet, bir anda bir yaylım ateşi geldi.
Bekledin ve sıktılar.
Haydi aslanlarım benim. 3, 2, 1.
Evet.
Güzel, güzel.
Bu el biraz şiddetli geçti.
Evet ve çok çekişmeli. Hala yenişemedik, görüyorsunuz sevgili dostlar. Bunu alırsam ben kazanıyorum. Skor 2 oluyor. Babam alırsa bir tur daha savaşacağız demek oluyor bu.
Aa, vuramadım.
Baba var mısın ortada? Eşitiz, 22'ye 22 bir meydan muharebesi.
Birkaç tane daha dökeyim de.
<laughs> İşi garantiye alayım diyorsun.
<laughs>
Dur, o dökülenler senden olmasın da. Sen benim adamlar hakkında elma armut gibi konuşup duruyorsun.
Oo.
Yok dökeyim, yok edeyim medeyim.
Evet. Az önce bize aynısı oldu. Şimdi ateş.
Oo, hasar aldım.
Oo, hasar aldın ama yani şey olarak düşen yok.
Haydi aslanlar. Tamam, güzel. Bir tane daha düşürdük. 1-1'dir. Hiç sıkıntı değil. Şöyle ben de hemen doldurayım.
Evet. Hemen biz de düşürelim dedik ama
Güzel. Karambol geldi bir tane. Haydi aslanlarım, 2 tane istiyorum. Haydi 3, 2, 1. Oo, 2 istedim, 4 geldi.
tam da oo 4. Tam da doldururken çok ayıp ama.
<laughs> 2 istedim, 4 geldi. Aslanlarım, aferin size. Haydi bakalım.
Buradan bir de ben ateş edeyim bakayım. Arkadan vuramadık yine.
Şimdi. Babadan bir karambol geldi. Son bir atış daha. Güzel. Babam 5 indireyim dedi. Biz babamdan bir 6-7 tane indirdik. Güzel.
Evet.
Güzel. Babacım teklifim hala geçerli. Hotri meydan istiyorsan buyur.
Bir bakayım kaç kişi kalmış.
<laughs> Bende mermisi bitenler var zaten.
Oo.
Mermisi bitenler var.
Oo, bu Bavyeralılar iyiymiş ya ateş konusunda.
Yani Bavyera'yı sıkıntı. Öyle lagaluga yapan komutanları tenhada yakalayıp süngülüyoruz. Şöyle. Mermiler bitti bu arada.
Biz de şuralara vuralım. Mermiler mi bitti?
Vallahi bitti. Atış serbest diyeceğim. Olanlar sıksın ve aslanlar gibi kapışalım.
Oo, yine vurdum hem de ne mesafeden, görüyorsun değil mi?
Evet, babam yine vurmuş bu arada. Ben hiç bakmadım isimlere artık. Bakmıyorum.
Fişek almam lazım hemen yerdekilerden.
Aslanlarım haydi. Haydi. Hepsinin mermisi bitti mi? Madem öyle.
Haydi o zaman. Allah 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 Allah. Haydi aslanlarım benim.
Oo, hücuma kalktılar.
Yapacak bir şey yok. Göğüs göğüse muharebeye gireceğiz. Çünkü mermi kalmadı.
O zaman saldırıyız, yapacak bir şey yok. Saldırın o zaman.
Haydi bakalım aslanlarım. Ya da şöyle yapın, şöyle yapın. Dur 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 dur. Gel gel gel, saldırma gel. Gel gel, beni takip edin aslanlarım benim. Önde olacağım komutanınız olarak. Senin de mermin bitmiş. Düdük gibi duruyorlar seninkiler. Evet, şurada bir Baba Bey gördüm sanki. Baba Bey gördüm. Şişleyin aslanlarım. Şişle şişle şişle.
Oo.
Evet, güzel. Ve Ren Konfederasyonu bu bölümün nihai galibi.
Olamaz.
<laughs>
Tabii her bölüm galip olmuyoruz tabii ki.
Evet, diğer bölüm ya diğer bölüm yaptığın hareketler ayrı iyiydi.
<laughs>
Onu harbiden hakkını vermem lazım. <laughs> Gerçekten hakkını vermem lazım ama
Oyuna ısındın galiba, ondan oldu.
evet, ben de ısınmış oldum. Biraz hamdım. Hamdım, piştim, yendim. <laughs>
Neyse, son elimizi de oynayalım.
Tamam, gel böyle hücum emrini verdik. Gel ortada kapışalım hadi.
Hücum emrini vermedik.
Ortada bakalım benimki gibi olacak mı, yenebilecek misin?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben öyle şey yapamam ama hani senin kadar iyi oynayamıyoruz tabii ki.
Allah Allah, ilk bölümde kaç metreden adam vurdum baba, benden iyi ateş ediyorsun, o kesin zaten de.
O uzun. Hadi ben yakın dövüşte şeyleri kullanamıyorum çok.
Şimdi evet, babam yükseklik avantajını kullanıyor.
Yakın dövüş silahlarını kullanamıyorum ondan kaynak.
Neyse, yendik zaten, şu saatten sonra helele helele deyip saldıracağım.
Şu davulcu niye en önde geliyor onu çözemedim.
Davulcular adam ya, adam en önden gidiyorlar, hiç affetmiyorlar. Bak bak mızıkacıma bak. Şöyle
Komutanın gitti, sen gittin.
bir karambol. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Şu an mermilere göğüs geriyorum. Şu bir. Şu iki. Hadi be. Hadi be.
Oo.
Tam sağlam indiriyordum valla.
Ya yalnız beni de vuran oldu birisi ama kim?
Haydi aslanlarım benim. Hücum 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 hücum.
Ama şu an ay, olamaz ya. Tam doldururken vuruyorlar.
<laughs>
Yani şu an
Şöyle şu bir. Şu iki.
buradan bir atış yapayım. Şunu bir vurayım.
Şu üç babacım.
Vuramadım.
Şöyle.
Sen neredesin? Seni göremiyorum.
Eyvah, 3 olmadı. Hadi be. 3'e izin vermediler. 3'e izin vermediler.
Evet, Baba Bey'in askerleri görüyorsunuz.
Evet, şurada benim
Tıkır tıkır.
bir kahraman var orada. Kahraman dövüşüyordu orada. Ama
Senin kahramanlar patates oldu ama ne kahramanı.
şimdi bir tanesi bana yaklaşıyor. Hadi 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 çabuk.
Şöyle ben çektim yine süngümü. Şu 1. Şu 2.
Bak şu da bir benim. Gördüğün gibi altta Baba Bey bir.
Şu 3. Şu 4. Vallahi seriye bağladım. Hadi bakalım. Kasap gibiyim. Şu 5 mi? 5 mi? 5 mi? 5 mi? Hadi 5. 5. 6. Vallahi akıyor bu gece maşallah. Akıyor akıyor.
Geliyorum şimdi. Evet, şunu bir indireyim. Gel gel gel. Gel.
Ben de son şurada birini daha öldüreyim. 7 oldu galiba.
Evet.
Demeye kalmadan şu saatten sonra askerlerimi uğraştırmayacağım. Hücum etsinler. Hiç silahla uğraşmayın.
Evet. Olamaz ya. Olamaz. Olamaz.
Son 3 düşman askeri kaldı. Onları da gördüğünüz gibi.
Bari bir tane vurayım şuradan.
<laughs> Hala kill peşinde.
En öndekini indiriyorum. En öndekini vurdum.
Vallahi indirdi. Vallahi indirdi.
Evet.
İntikamını almaya geldim onun.
Dedim sana.
Gel buraya. Gel buraya.
Ben kılıçla gelirim.
Şöyle.
Olamaz.
<laughs> Evet.
Ama bu son oyunda da bayağı bir indirmişliğim var yani tüfekle.
<laughs> Ya ikinci el çok çekişmeliydi.
<laughs> Dediğim gibi yakın dövüşte kullanamıyorum.
İkinci el çok çekişmeliydi gerçekten. Hani ilk tur biraz daha rahat yendim diyebilirim ama ikinci tur 1-1 1-1 1-1 gitti.
Evet.
En son mermimiz bitti zaten.
Evet.
Evet, 3 tur attık. Bu bölümde üçünü de ben kazandım sevgili dostlar. Babam o ilk bölümdeki ileri boyuttaki performansını bu bölümde gösteremedi.
O Ayberk ısındı galiba, ondan kaynak.
Bakalım. <laughs> Bakalım ilerleyen bölümlerde ne olacak babacığım, çok teşekkür ediyorum. Bu videoda bana konuk olduğun, birlikte omuz omuza değil de karşı karşıya çarpıştığın için <laughs> teşekkür ederim.
Bir dahaki şeylerde, oyunlarda omuz omuza da beraber oluruz.
Aynen öyle. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz babamla olan kapışma videolarının devam etmesini istiyorsanız yorumlarda ve beğenilerinizle bunu belli ederseniz çok çok sevinirim. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde her yeni videodan hemencecik haberdar olabilirsiniz. Diyerekten evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah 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 Allah, hücum.
Hoşça kalın.